B-side'e biraz da rahat girdi diyebiliriz. Orada yakalayabilecek mi? Kiwi'nin bir canı kaldı.
Yük bitmiş.
Bir flash pick gelecek Genovice'dan ama Pova kör kör vuruyor Genovice'ı.
O nasıl bir vuruş?
SouchcNi Under'da bekliyor. Hemen kırıldı ok. Orada bir flash pick'e yok. Ama Under'ı tahmin ediyor şu an Pova. Orada bir sağ tık yirmi altı canı. mister FaliN de SouchcNi'yi düşürmeyi başardı. Fire Flux üç kişi Serben mister FaliN düşürdü. Lauress de qRaxs'e yakaladı orada. Pova yirmi altı canıyla şu an o kadar. Long'tan gelen bir kill var. sociablEE yakalayacak orada. Hayır. altı canı var sociablEE. Çok güzel. Önce Long'u vurdu. Sonra Pova'yı vurdu. MOJJ tek başına. Canı az, yeri belli ve Nade geldi. O Nade onu düşürebilir. Ve sociablEE. mister FaliN Long'a doğru koşuyor orada. SouchcNi qRaxs'ı çok güzel yakaladı. mister FaliN Sars'tan etkilenmedi. SouchcNi fark ediyor mister Fallin'i. B-side'e güzel giren bir Fireflux'ı görüyoruz. Şimdi bir retake göreceğiz futbolist adına ama
Gitti.
Kiwi Genovice'ı güzel yakaladı.
Görüş sağlıyorum.
Bir de ok geldi lauress. Oradan çıkamayacak. Kiwi burada agresif oynuyor ama lauress buna izin vermiyor.
Görüş sağlıyorum.
Side'da da bir tane okunu bıraktı şimdi. İki kişiden girecek. Bunun farkında olan bir
Tuzağım yok edildi.
F F takım var derken Pova lauress düşürmeyi başardı. Serben infoyu varıyor çözen yok diye. Pova biraz agresif oynuyor. İnfosunu da verdi. Serben'i arayacak. Diğer takım arkadaşı bu arada. SouchcNi Pova yakalanacak mı?
Bir düşman kaldı.
Hayır. SouchcNi Pova'yı düşürdü.
Ayakta kalan son oyuncu.
SouchcNi Moju'da.
Birini buldum.
Evet. sociablEE ultiyle girdi orada. Genovice MOJJ'a yakalandı. Pova Sociable'ı vurabilir. sociablEE ultiyi gönderdi. Pova'yı düşürdü. Şuvar'a vurdu sociablEE. otuz canıyla iki tane kill. Çok güzel çıkardı fakat iki Heaven var. Sociable'ın orada öldüğünü göreceğiz. Evet.
Yer gök aynağı.
mister Fallen'dan güzel bir niyet geldi. Şimdi bir de Astra ultisi. üç ve üç.
Ara ve bul. Birini buldum.
Sky ultileriyle oynayacaklar şimdi. Yakın olun. Kiwi çok güzel Astra ultisinden çıkıp Serben'i yakaladı.
Yük bitmiş. Birini buldum.
Lauress.
Bir düşman kaldı.
Orada qRaxs düşürdü. iki ve bir derken mister Fo eğer Sky kurduğu yoksa pek de Pova'yı tahmin edemeyecekler. Şimdi Smoke geldi. Evet, Pova'yı tahmin etmiyorlar şu an. Pova iki kill, Pova üç kill birden çıkardı.
Spike A'da düştü.
Çok kritik yerdeydi. Çok kritik yerdeydi. Yani Fire Flux orada flash atabilirdi. Kurtla çıkabilirlerdi. Drone'la çıkabilirlerdi ama galiba hiçbirine sahip değiller. MOJJ hala short'u tutuyor. sociablEE tek başına kaldı operatörüyle beraber. Ve son on üç saniye bunu save'lemek isteyecekler bu silahları. Futbolistten gayet güzel.
Son on saniye.
mister FaliN neydi? Orada bir sıkıntı yaratabilir ve yarattı. dört canı kaldı. Soshi'nin ucu ucuna kaçtı.
mister Fallen'in yeri gene kritik.
Çanta yolda.
Satchel'ı sokmak istemeyecekler. Yani Kiwi oradan bir kill çıkardı.
Son otuz saniye.
qRaxs Sterben'i vurdu. Lauress Kiwi'yi düşürdü ama Fallen hemen trade'ini aldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Genevice tek başına yapacak pek Kiwi geri kaçtı.
Bir şey yok.
B'yi retake'e bıraktılar. C'ye doğru giden bir ulti mi? Yok. Ulti daha gelmedi. Şimdi ulti gelecek. Evet.
Spike yerinde.
Raze ultisiyle side'a girdiler. Ulti herhangi bir kill almadı ama Fireflux'ı side'a sokmaya yetti. Kiwi ultiye yakalanıyor orada. Sky ultisine yakalandı.
Alfa. Paralandı.
Evet. Sterben ısırıldı galiba orada. Şimdi bir Raze ultisi daha geldi. mister Fallen Genevice'e yakaladı. Pova Sterben'i düşürdü. Sociable'ın yeri kritik şu an. Sociable bir kill çıkardı ama Pova hemen trade'ini aldı takım arkadaşının. Çok güzel bir tek izliyoruz derken Lauress mister Fallen düşürdü. Sociable'ın yeri kritik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lauress kill çıkartamadı. Sociable tek başına oradan çözdürmek istemeyecek ama çözüldü mü? Hayır. Süre yok galiba.
Tabanca.
Süre yok ve ucu ucuna. Gene B oyunu göreceğiz. Kiwi oradan atlarsa belki bir kill çıkartır. Aynen öyle. Sterben'i vurmayı başardı Kiwi.
Spike B'de düştü.
Ve tekrar geri dönmüş vurduktan sonra. mister Fallen Sociable'ı düşürdü. Sociable qRaxs'ı düşürdü. Durum dörde üç.
Orada.
Şok oku.
Güzel bir şok dart oradan hasar vurmayı başaracak mı? Lauress biraz hasar yedi galiba. Bir de drone geldi şimdi.
Şahin.
Yani F F biraz daha avantajlı gibi ama futbolistin de attığı retake'leri biliyoruz.
Onları çekiyorum.
Sıkıntı.
Spike yerinde. Çanta yolda.
Social ya MOJJ Laures'i çok güzel düşürdü inceden.
Çanta yolda.
Sociable tek başına kaldı ama dediğimiz gibi aynen short bir agresif geliyor. Social orada cross'ta ve Sociable'ı yakaladı Moj'u. Sol yakını acaba tahmin edecekler mi? Yakalandığını göreceğiz. Sociable çeklemedi. Ufak bir hata geldi orada Sociable'dan. Fakat Sterben hemen trade'ini aldı takım arkadaşının. Şu an round Fire Flux avantajını. üç tane ultileri var. Üzerine dört kişi yaşıyorlar. Ama tahmin edemezlerdi. Şimdi hata demeyelim ona. Pek de tahmin edilebilecek bir durum yoktu orada. Son anda Laures'i teklemeyi başardı gibi.
Orada.
mister Fallen'ın pozisyonu kritik. Tahmin ederse nade'le Genevice oradan çıkartabilir. Evet, dediğim gibi oraya nade attı galiba. Aynen. Genovice'ın tam üzerine gelen bir nade ve Genevice yakalanmak zorunda kaldı orada qRaxs'a.
Ara ve yer gök aynağı.
Şimdi bir de ulti geldi.
Birini buldum. Kör oldu.
Lauress orada Astra ultisinden gir çık yaparken qRaxs'ı vurdu ama Kiwi de onu yakaladı.
Bir düşman kaldı.
Hiç tahmin etmiyorlar.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da roundu galiba futbolist kazandı, evet. Nate var şimdi. Sterben lambada bekliyor tek başına. Laures'ten güzel bir tepki yok ha. Bir, bir A-split izliyoruz ama hala şok dartlar duruyor. Lambayı salmış durumda Fire Flux. Retake'e bırakmak isteyecekler. Burada bir kurulan spike göreceğiz. Hayır, spike fake geldi. Yok, fake de gelmedi. Bir şok dart. Serben qRaxs'ı düşürdü. Pova sociable'ı yakalamış. SouchcNi mister Fallen'ı düşürdü. Pova SouchcNi'yi de düşürdü. Serben Kiwi'yi yakaladı. Son iki lamba kaldı futbolist tarafında. Oradan smoke push görebilir miyiz? Hayır. Güzel yerde bekliyorlar. Cross pozisyonları gayet güzel.
Bir düşman kaldı.
Lauress şimdi MOJJ'da düşürmeye başardı. Pova otuz üç canıyla. İşi zor. bir ve üç. Ona cross koyan Lauress var. Shower'dan Spike kurulunu da görebiliriz.
Görüş kısıtlı. Görüş. Onları çekiyorum. Çanta yolda.
Info almak için zıpladı ama güzel bir hasar bıraktılar Sociable'a. SouchcNi Kiwi'yi güzel vurdu. Hemen T P'siyle kaçtı fakat MOJJ bunu duydu.
Ayakta kalan son oyuncu.
SouchcNi Shower'ı da vurdu. Lauress Muj'u düşürdü. Pova tek başına. Pova'yı da yakalıyorlar ve radardan gördük bunu. Şimdi B-split geldi. Orada belki Raze yakalanır. Şimdi side'ın orasına geçtiğini biliyor. Kiwi bir canı var şu an ve bir canıyla Sociable düşürmeyi başardı.
Şok oku.
İki canımış pardon. Bunu da yanlış okudum. mister Fallen Lauress düşürdü. Yoksa bir eco round mı gidiyor?
Son otuz saniye. Gök kaynağı.
Yoksa bir eco round mı kaybediyor Fire Flux? Evet, Kiwi'nin de canı fullendi.
Ara ve bul.
qRaxs'tan bir Skye ultisi de geldi şimdi. Orada yakında sıkıntı çıkartabilir. Kiwi çıkıp tepki verecek mi? Hayır, bekliyor. Bir flash pick göreceğiz galiba. Flash geldi ama çok güzel tepkime Sterben qRaxs'a yakaladı orada. Kiwi'nin yerini tahmin edecekler mi? Kiwi'ye kimse bakmıyor. Şimdi Sterben döndü, onu az çok tahmin ediyor ama Kiwi de yakaladı.
Ucuzcu.
mister Fallen diyor. mister Fallen. Chamber. SouchcNi biraz agresif. Flash da geldi. SouchcNi'nin işi orada zor. Smokeçi yakalanacak mı? Smokeçi yakalandı. qRaxs SouchcNi'yi vurmayı başardı ve mister Fallen. T P geldi. Oyunu A'ya çevirdiler.
Çanta yolda.
SouchcNi arkalarından T P. SouchcNi.
Çanta yolda.
Yakalanacak mı SouchcNi? O SouchcNi iki kill birden çıkarmış. Keşke orayı görebilsek.
Spike A'da düştü.
qRaxs da Kiwi'yi düşürdü. Sonrasında Pova takım arkadaşlarının trade'ini aldı ama oyun A olacaksa
Görüş kısıtlı. Gözden uzak.
daha kırk saniye var. Ve oyunu tekrar çeviriyorlar. Çünkü B'yi alan bir Raze var.
Zehir perdesi indi.
MOJJ. Oradan sızabilir. Oradan sızabilir. Pova'yı yakalamak isteyecek Sterben.
Son otuz saniye.
MOJJ izin verdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
mister Fallen Laures'e yakaladı City'de. Sterben Spike'ı kurdurmayabilir bu arada. Eğer istediği şeyi yaparsa Son on saniye.
Son on saniye.
Kur'an'ı vurursa... Hayır, side içinde. Bayağı safe kuruyor şu an Pova.
Spike yerleştirildi.
Sterben bir ve üç deneyecek şu an. Ama MOJJ buna izin ver.
Beşli bela.
Sırf bir flash pick geldi. qRaxs orada Sterben'i yakaladı ama sociablEE takım arkadaşını hemen trade'ini aldı.
Çanta yolda.
SouchcNi'nin po pozisyonu tahmin etmeyebilirler. SouchcNi iki kill birden çıkardı oradan. Çok güzel yere T P atmış. Hiç beklemiyorlardı onu orada. Kiwi. Ve yaptılar. Şimdi mister FaliN Long'u durdu, duydu. Garden olduğunu biliyor. Şimdi sociablE da site'a zıpladı. Aslında ikisinin de farkında mister FaliN. Belki ultiyle girmek isteyebilir derken sociablE Fallin'i gördü.
Dikkat dikkat.
Kiwi Sociable'ı güzel düşürdü. Site'de ultisiyle olan bir mister FaliN var. Genovice orada yakalayabilir. Bir T P geldi. T P içine de ulti geldi. üç ve iki. Gene futbolistten güzel bir oyun izledik aslında.
Spike yerinde.
Yani tam dörde iki iken üçe ikiye kadar getirdiler. Spike'ı kurdular. Genovice şimdi oradan gelerek belki bir sıkıntı yaratabilir. SouchcNi de Elbow'dan oynayacak. Laures'e de SouchcNi yakalanacak mı Kiwi'ye? Yakalandı. Durum ikiye iki.
Şahin uçtu.
Flash geldi. Kör olan yok. Başka da flash yok aslında şu an. Atladı.
Bir düşman kaldı.
Lauress.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sociable'ın farkında. Mod gönderdi. mister FaliN lambayı almış bulunmakta. sociablE tek başına şu an. Ne yaratacak mı? mister Fallin'e pompalı var. Çok sıkıntı. Fire Flux için bayağı sıkıntı.
Bomba dostum yolda.
Bu modu bıraktı şimdi oraya fakat bu mod hemen kırıldı. sociablE orada yakalanabilir mister Fallin'e. sociablE Kiwi'yi düşürdü. Lauress mister FaliN düşürdü Sociable'la beraber. Şimdi bir de Astra ultisi geldi Lauress için aslında. Yeri çok güzel orada. Fakat Spike kuruluyor.
Spike yerleştirildi.
Ulti içinden çıkanları görebiliriz burada. Bir retake denemesi var F F tarafında ama. sociablE. Tam önce konu orada. Kova'nın yeri kritik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sterben'de Lauress ikilisi qRaxs'ı Pova'yı düşürdü ve Sociable'da MOJJ'u vurdu. Durum ona on.
Drone gönderiliyor.
Drone'la beraber, Lauress'in drone'uyla beraber oynayacaklar.
Spike yerleştirildi.
Kerocum çok teşekkür ederim.
Şimdi afiyet olsun.
Eyvallah, çok sağ ol.
Kalsın F F var da
Sterben orada Pova ve qRaxs ikilisi City'ye pushladı. Sterben de Sochni'yi düşürdü. Galiba fake yok.
Kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Genevice orada iki tane ekstra yapıyor ama futbolist Futbolist tarafında ama MOJJ açılmalarını bekliyor.
Güzel line-up.
MOJJ sociablEE'ı yakaladı. Hemen arkasında lauress'le Genevice var. MOJJ başka kill'i yok. Lauress orada takım arkadaşının trade'ini almayı başardı ve durum dörde dört. Pova Garden tarafından SouchcNi'yi bekliyor olacak. Şşş.
Senden geçti.
SouchcNi'yi düşürdü Pova.
Görüş kapanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Sterben sayı içinde tek başına. Andre'ye doğru girdi. Mesela yani biraz yeri kritik ama onu acaba tahmin ediyorlar mı? Evet, tahmin ediyor gibi. Andre bir tane satchel geldi Raze'den. A'yı komple saldılar bu arada. Fire Flux A'yı komple salmış.
Şahin uçtu.
Rahat bir kurulum olacak derken oradan Sova ultisi görüyoruz. Kiwi smoke içinde her an Genovice'ı yakalayabilir. Kiwi çok temiz vurdu Genovice'ı.
Bir düşman kaldı.
Pova da Sterben'i düşürdü. Lauress tek başına, işi çok zor. Denemek isteyecek galiba. Şimdi Kiwi'yi gördü ama Kiwi...
İhtiyacı var.
Ve eyvallah.
Aslında sorun yok abi.
İçinden geçiyor sanki mermi. Güzel de demeç yedi orada SouchcNi. yirmi otuz canı falan kaldı. Ve gene bir B split görebiliriz futbolist ekibinden. mister FaliN. Evet. Bir B split geliyor fakat B'yi tutan tek tek oyuncu var. SouchcNi backside'de yakalanacak neydi? SouchcNi MOJJ'u güzel vurdu ama mister FaliN hemen takım arkadaşının trade'ini aldı. mister FaliN iki tane backside infosunu verdi.
Son otuz saniye.
Lauress! mister FaliN'i vurdu. Genovice gibi yakaladı. Pova side içinde tek başına Pova.
Ayakta kalan son oyuncu.
Serben'i düşürdü. Lauress'i düşürdü ama sociable buna izin ver. Şimdi ya Astra ultisiyle beraber girmek isteyecekler. SouchcNi orada. Görüyoruz Sterben mister FaliN'i yakalamış. Huka tarafında. SouchcNi karbon yakalıyor orada.
Spike B'de düştü.
qRaxs da Pova'ya vurdu.
Bir düşman kaldı.
Sterben de Kiwi'yi vurdu. Ve durum beşe bir. MOJJ'un işi çok zor.
Tertemiz.
Ve Lauress döndü. MOJJ'u da vurdu. Gene on iki gol.
Smoke atmış olabilir mi?
Ve Sociable'ın yakalandığını göreceğiz galiba. Hayır. Pova Genovice'ı yakaladı. yirmi canı var. Smoke atmış olabilir, evet. Ama hemen Sociable Pova'yı yakaladı. Pova'dan güzel bir oyun geldi aslında ama ee, Atağın daha çok avantajına. Savunanlardan çünkü bir kişi kaybedildi ve Smoker yok.
Son otuz saniye.
Bakalım bunu nasıl değerlendirecek Fire Flux ama hala inatla B bekleyen bir futbolist var. Futbolist oynayan çok okuyor ama SouchcNi ve Lauress ikilisi çok güzel girdi sayda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lauress MOJJ'u da vurdu smoke içinden çıkan. Atlayıp nasıl vurdu? Demek ki under infosu varmış dayın.
Jumpscare gibi vurdu adam.
Spike yerleştirildi.
Evet evet. Ben korkardım. Monitöre kafa atardım. mister FaliN tek başına kaldı operatörüyle beraber. Yani bir ve üç zor. Eğer Fireflux'tan herhangi bir oyuncu piklemezse işi zor. Şimdi mister FaliN Serven'i çok güzel yakalıyor. ikiye bire kadar getirdi durumu.
Armor'ı yok. Tam da böyle astral seyahatteyken yakalandı. Lauress az çok tahmin edecektir. Sociable'ın pozisyonu orada kritik. Hiçbir şekilde göstermiyorlar ve Sociable mister on beş saniyesi var. Yakalanma ihtimali yüksek. Aynen öyle. Kiwi SouchcNi'yi vurdu. Kiwi Lauress'i de yakaladı orada. Sterben. Kiwi düşürdü. Şimdi bir fake geldi ama yok, fake değilmiş. Nate'ten biraz hasar aldı. Durum dörde iki. Fireflux'ın işi bayağı zor. İyi pozisyon almış bir futbolist ekibi var. Ve Shower'a yakalanacak mı hatta Genovice?
Çanta yolda. Ayakta kalan son oyun.
Agresif bir oyun deniyor Sociable ama qRaxs'a yakalandı. Genovice tek başına kaldı. yetmiş altı canı Genovice.
Tamam.
mister FaliN'i düşürmeyi başardı. Şimdi flash attı. Fakat Pova gene B split göreceğiz burada Fireflux'a. İşte mister FaliN o infoyu aldı ve Sociable'ın içeri girmesi zor olacak ve ağzına doğru bir nade geliyor galiba. Geldi. Fakat Sociable hissetti bunu, kaçtı geri. Nate'ten hiç hasar almadı. qRaxs'ın yeri bu arada çok kritik. Bir flash, bir kurt, bir drone falan kullanmasa Fireflux qRaxs yakalayabilir orada. Aynen öyle. İki kill birden yakaladı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de.
Yoksa qRaxs'tan bir bela geliyor sayda. Oradan bir kill çıkarmadan T P atmak istemeyecektir ama sağ yakına geçti. T P'si çalışmayacak şimdi. Alarm botu çalıştı. Ona doğru gelen bir flash var. Kiwi side'e kadar girdi. So mister FaliN de side'e girdi. Kurt. Kurtçuk orada Lauress'i okudu. Pova içeri girerken hem SouchcNi'yi hem Lauress'i düşürdü. Yoksa futbolist Bind'i kazanıyor mu?
Spike yerinde.
Side'ı rahat bir spike kurdu mister FaliN. Fireflux'tan zorlu bir take izleyeceğiz. Çünkü side'ı köküne kadar almış bir futbolist var.
Çanta yolda.
Pova'nın yeri çok kritik. Pova üçüncü killini aldı.
Ayakta kalan son oyun.
mister FaliN Genovice'ı düşürdü ve tek başına kalan Sociable. İşi çok zor. Pova'yı vurdu ama qRaxs Sociable düşürdü. Ve ilk map'in kazananı futbolist oluyor.
Saldıranlar kazandı.